Günaydın arkadaşlarım, günaydın. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Ali Beyciğim uyanmış, şöyle televizyon izliyor. Ben de hemen kalktım arkasından. Saat bir hayli ilerledi. Ee, sabaha karşı voleybol maçı vardı biliyorsunuz arkadaşlarım. Bahsetmiştim, filenin sultanları. Yine mucizeler yarattılar. Çok güzel bir maçtı. Çok heyecanlı bir maçtı. Gece üç buçukta başladı ve sabahleyin kaçta bitti Ali? Altı buçuk muydu? Yok, altı buçuk değildi. Altıya çeyrek kala falan bitti galiba. Ee, biz de sabahleyin altıda uyuduk yani anlayacağınız. Ee, geç yatınca geç de kalktık. Şimdi hemen kahvaltı hazırlığına falan geçiyorum. Şöyle camlarımızı bir açalım. Şu camı tamamen e, kapatıyoruz gibi oluyor arkadaşlarım. Demir olsa da minnoşlar sabahleyin kuş izlemeyi çok seviyorlar burada. Şöyle şu karşı binanın çatısındaki kuşları izliyorlar. Hani demirin üstüne atlar falan diye tedirgin oluyoruz biz de. O yüzden e, kapatıyoruz. Öyle yani arkadaşlarım. Şimdi ben güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Sonrasında kahvaltımızı yaparız ve günün planlamasını da yaparız inşallah. Yeni gün hepimize güzellik getirsin. Sağlık, mutluluk, neşe ve huzur getirsin inşallah. Haydi başlayalım, bir günümüzü daha güzel bir şekilde geçirelim inşallah. Biz, biz kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk, çay keyfimizi yaptık. Sabahleyin altıda uyuduğumuz için o kadar böyle kendimizi şey hissediyoruz ki böyle güne adapte olamadık gibi arkadaşlar. Hani böyle gece uykusuzluğundan kaynaklanan bir durum oldu. Bugün ne yapacağız, ne edeceğiz dediğimiz zaman saat üçte arkadaşlar ve e, Ali Beyciğim dedi ki bugün pazar, her yer çok kalabalıktır, gittiğimize değmez. Bugün e, evimizde duralım. Tamam o zaman dedim, sen bir yere gitmek istemiyorsan biz de evimizi o zaman şöyle güzel bir şekilde derleyelim, toplayalım dedim arkadaşlar. Günlerdir böyle dışarıda olduğumuz için evimizde çok böyle düzen, temizlik falan filan bir şeyler yapamadık biliyorsunuz. O yüzden bizim de işimize geldi açıkçası. Ben de hiç diretmedim. Tamam Ali dedim, o zaman evimizi halledelim. Ben mutfağa bir el atmayı düşünüyorum ama arkadaşlar hem işimi yapayım hem de temiz sizinle sohbet edeyim. Vallahi Cansucuğum şu an evi siliyor arkadaşlar. Bir güzel süpürdü. Ben de işte mutfağımızı topladım. Kahvaltı bulaşığımızı falan. Sonra geldim yatak odamıza, şöyle apliklerin, komodinlerin falan tozunu alacağım bacılarım. Bunları da taktığımızdan beri tozunu falan almadık. Şöyle bir tozunu alayım. Yani eve yapılan her yeni bir şeyler böyle insana beden <laughs> Beden gücü gerektiren işler yapmamızı gerektiriyor arkadaşlarım. Şöyle güzelce bir tozunu alalım. Ee, ama güzel oldu yatak odamdaki aplikler diye düşünüyorum. Sizler de beğenenler olmuştu, beğenmeyenler olmuştu. Herkesin canı sağ olsun. Önemli olan e, kullanacak olan kişilerin içine sinmesi diye düşünüyorum. Sizlerle de aynı fikirdeyiz bence. Şöyle tozumu bir alayım da arkadaşlar. Sonrasında bilmiyorum ne yapacağım. Cansucuğumla beraber giriştik işte. Evimizin işine gücüne giriştik. Bir halledelim şöyle. E, günlerdir böyle denizdi, şuydu buydu olunca ve sıcak da olunca hiç eve bakamadık arkadaşlar. Yani e, ocağa bile yakası gelmiyor insanın sıcaktan. Hele Aslıların evi bir sıcak, bir sıcak anlatamam size. Bayağı bir böyle e, <laughs> bunaldık orada. Bizim ilk evimiz de öyleydi. Güneş evin içine doğup evin içinden batıyordu arkadaşlar. Bir görseydiniz. O kadar bunalıyorduk ki oradaki binamızın e, çatısı da alçaktı. Öyle olunca daha da bir e, böyle bunalıyorduk yani. Şu takı kutum da organizerim altının parçası kırıldı. Üzüm hoş kırdı sağ olsun. İki tane böyle e, şey beğendim. Takı kutusu beğendim. Onların da siparişini vereceğim ama bilmiyorum ne zamana vereceğim. Şöyle bir toparlayalım şurayı. Sonra bakalım neler yapacağız. Karnımız da acıkmaya başladı bir taraftan. Cansucuğum şey istiyor. Soya. E, soya neydi kız o? Soya kıymasıyla <laughs> aklıma da gelmiyor. Alışkın olmadığımız şeyler olduğu için soya kıymasıyla lahmacun istiyor. İçine hazırlayacağız. Ve Ali Beyciğim fırına götürecek yaptırmak için arkadaşlar. Akşam yemeğini de o şekilde aradan çıkaracağız. Sizler neler yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sıcaklarla boğuşuyoruz. Yani herkes, ülkemizdeki hani <laughs> birçok insan sıcaklarla boğuşuyor. Ee, şimdilik böyle bir dekorasyon yaptım yatak odamda. Böyle duruyor bakalım şimdilik arkadaşlar. Ee, apliklerimiz olduğu için abajur falan almayı hiç düşünmedim. Düşünmüyorum da. Gerek de yok yani. Zaten her yer ışık mı olacak? Tavandaki lambamız da çok e, aydınlatıyor. Ali Beyciğim ampullerin gücünü yüksek almış. E, şunları değiştirmemiz gerekiyor ama bakalım ne zaman. Yatak odasının işi bitti bacılarım. Şimdi Cansucuğum arkamdan gelir. E, burayı da siler. Kapısını çekeriz. Hemen diğer taraflara gidip e, bir işlere güçlere bir bakmam lazım. Biz evin işini yaparken Ali Beyciğim de markete gitmişti arkadaşlar. Evde domatesimiz yok şimdi lahmacun için. Ee, var da işte böyle dışı kırmızı içi beyaz hiç güzel değil yani en son aldığımız domates. Azıcık kaldı, ondan da kahvaltıya domates kavurmuştum. Şimdi burada böyle yeşil biberimiz var, domatesimiz, domatesimiz var. Saç kremim bitti demiştim. <laughs> İpek saç kremi almış. Şöyle havuç almış.
Ve e, renkliler için çamaşır deterjanımız bitmişti arkadaşlar. Bingomatik almış. Renklilerde ve beyazlılarda kullanılabiliyormuş. Buraya üç yüz elli dokuz lira ödemiş. Başka bir şey var mı Ali buradakilerden hariç? üç yüz elli dokuz lira ödemiş gelmiş arkadaşlar. Hemen onları da yerine yerleştirip lahmacun içine hazırlayacağım. Şöyle e, lahmacun içimiz hazır. Aynı kıyma gibi görünüyor, farkında mısınız? Şöyle kaşıkla da bir göstereyim. İnce ince doğranmış biber, domates, soğan, sarımsak. Baharat ne koydunuz?
Maydanoz, pul biber, karabiber,
Heh. Salça, sıvı yağ.
soğan.
Biraz böyle suyu az olmuş dedim ben Ali Bey'e. Su eklemesi yapacak. Ekle bakalım. Su böyle aynı hizaya çıkacak Ali. Çok pide içi değil bu. Tamam. Bir bakalım. Şöyle. E, buradaki e, bir tane fırıncı abi anlatmıştı, söylemişti. Sulu olacak abla demişti. Hani böyle pide içi gibi olmayacak falan demişti. O yüzden su eklemesi de yapalım dedik. Bak yine çekti sanki öyle. Hı?
Su yazık bak, kaşık hiç takılmıyor, rahat işliyor. Gördün mü? Ha, su çıkıyor.
Az, azıcık daha ekle istersen.
Gördün mü dibine su çıkıyor.
Azıcık, azıcık daha, azıcık daha ekle. Ali Bey çok eklemek istemiyor. Çok gönüllü değil su eklemeye de. Arkadaşlar. Tuzuna baktın mı?
Ya sen bakacak mısın?
Tuz ekledin mi?
Ekledim.
Tamam, bakarım ben birazdan. O zaman Ali Bey'i ben göndereyim arkadaşlar. Hemen gitsin e, fırına versin bakalım. Ocağa çorba koydum arkadaşlar. Ali Beyciğim lahmacunumuzu fırına götürdü. Şöyle e, sehpamızı falan bir düzelteceğim. Koltukların üstünün tozunu falan da bir süpürdüm öyle arkadaşlar. Minnoşlar olunca biliyorsunuz evden tüy eksik olmuyor. Koltukların falan da üstünü öyle bir aldım. Şöyle sehpalarımızı da bir düzelteyim. Hemen e, televizyonumuzun falan bir tozunu alacağım arkadaşlar. Masamızın üstünü falan da süpürdüm. Şu tablomuz hala asılmadı, duruyor. E, bilmiyorum yani şu duvara takacağız onu ama bilmiyorum, bakalım şimdilik dursun biraz daha. Lokum serinledi mi ev annem? Ev serinledi mi yavrum? Birazcık serinledi yani akşam e, gerçekten gündüze nazaran bayağı bir serin oluyor. Hemen şu televizyonun falan da tozunu alayım. E, masamızın tozunu da alayım. Ondan sonra Ali Beyciğim gelir. Akşam yemeğimizi yeriz herhalde. Şu kocaman açan sterliçemin de yaprağını bir göstereyim arkadaşlar. Maşallah subhanallah kocaman. Her çıkardığı yaprak bir öncekinden daha büyük oluyor. Ee, bakalım tavana falan da ulaşır belki arkadaşlar. Büyüdükçe böyle yukarıya yukarıya uzanacak. Yani şu yapraktan daha uzun olacak. Bakalım inşallah büyüsün, sağlıkla büyüsün. Şu tabağı da nereye taksak diyor Ali. Mutfağa mı taksak falan diyor.
Dedim bilemiyorum. Birazcık daha dursun bakalım. Geziniyor biraz masanın üzerine, biraz sehpanın üzerine. Şimdi hemen tozumu alayım dediğim gibi. Vallahi koltukları süpürünce de bir güzel parlıyor ki iki tane kedi olunca evde e, koltuklarda süpürmeden olmuyor. <coughs> Elhamdülillah. <coughs> Elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür. Böyle açıyoruz camları. Ceryana veriyoruz kendimiz. Ondan sonra böyle hapşırıyoruz ediyoruz. Şöyle gün batımını da bir göstereyim size. Işığı kapatayım hatta. Şöyle bakar mısınız? Gün batımımıza. Şuradan cam açayım. Bulutlanmış, bayağı bir bulutlanmış şu taraftan. Serin hava gelecektir belki de daha fazla. Bir de yağmur falan geliyormuş. <laughs> Ay çok şükür bugün de akşam ettik arkadaşlar. Gelir bizimkiler birazdan. Ben hemen toz alma işlerini falan halledeyim. Buranın kilimini de sermemiştik arkadaşlarım. Ee, kediler salonda böyle üstünde yatıyorlar, tırnak takıyorlar diye. Dedim ortalıkta kalmasın. Ee, buraya gelirler, burada tırnaklarlar artık. Masayı da şöyle çektim. Çiçeklerimi hep bir elden geçirmem lazım. Ee, topraklarını falan yenilemem, değiştirmem lazım ama onu da ne zaman yapacağım bilmiyorum. Sadece şunu yaptım arkadaşlar. Şunu da göstereyim size. Şu kaktüsü, e, üzüm biz taşınmadan önce biliyorsunuz ki böyle şey yapmıştı. Pati vurup pati vurup e, koparmıştı. Kök çürüğü olmuştu arkadaşlar. Ben de onu kenarda bekletiyordum. E, baktım iyice böyle kurumuş, hatta şu rengi geri gelmeye başlamış. Balkon ışığını da bir açayım. Işığı açtım ki siz daha rahat, daha iyi görün diye. Baktım şu böyle e, iyice kurumuş, hani böyle hmm, kuru yaprak kıvamına gelmeye başlamış. Dedim Yeliz toprak var, e, güvecin de var, hemen dikiver. Aceleyle buna dikiverdim arkadaşlar. Ama topraklanıyor, şey, sinekleniyor şu toprak. A yüz birden falan alınan hazır topraklar böyle oluyor. Nasıl bir çözüm bulacağımı da bilmiyorum. Hani bazı arkadaşlar da bana sormuştu ama inanın bilmiyorum. Şöyle dikenler tacı çiçeğim de e, gölgelerde kaldığı için çiçeğini çok böyle güzel açmadı. Beyaz beyaz kaldılar böyle. Onlar da burada güneşi gördükçe açar. Begonvilim de arkadaşlarım diğer evde olsaydık açmıştı, sabah güneşini gördükçe, böyle sıcağı gördükçe açmıştı. Burada henüz açma girişimi gibi bir şey olmadı. Hatta büyüme gelişme bile göstermedi diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Öyle. O zaman ben hemen geçeyim. Çorbamın falan bir bakayım. Tozumu da alayım. Ve lahmacunlarımız geldi arkadaşlar. on altı tane lahmacunumuz çıkmış. Şöyle göstereyim. E, ve farklı fırına götürmüş. Bana tarif eden fırına değil de farklı fırına götürmüş. Oradaki kişiler demiş ki yanlış yapmışsınız, suyunu fazla koymuşsunuz demiş arkadaşlar.
Yani fırından fırına da değişiyor galiba tarif. Anlayacağınız yanlış yapmış gibi bir duruma düştüm arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tane domatesi e, yıkadım. Şuraya maydanozumu suya e, bıraktım. Bir tane de soğanımız var. Şimdi tabak yapacağım. Hemen şöyle söğüş yapalım. Bol limonlu, domatesli, maydanozlu, soğanlı lahmacunlarımızı yiyelim. Mercimek çorbası da yaptım arkadaşlar. Hızlıca şu yemek olayını bir halledelim bakalım. Şöyle limonumu da kestim. Masamız hazır arkadaşlarım. Şöyle mercimek çorbamız, lahmacunumuz, e, sonra söğüş, işte domatesimiz, soğanımız. Çay suyunu da ocağa koydum arkadaşlarım. Çünkü çünkü Yeliz bacınızın misafiri geliyor arkadaşlarım. Bakın e, su şişemiz orada. Hemen e, çayı da ocağa koydum. Biz karnımızı doyurana kadar çayımız demini alır. Misafirlerimiz de gelir. O zaman biz daha fazla gecikmeden ve oyalanmadan karnımızı doyuralım. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla yoklukla imtihan etmesin inşallah. Haydi buyurun Ali Beyciğim. Çocuklar. Hemen oturalım yiyelim. Arkadaşlarım, misafirlerim gelmek üzere. Şöyle geliyorlar. <laughs>
Garajdan binebiliyorsun şeyde.
Bizi indirmemiş adam ya.
Hayda, hadi bakalım.
Buyurun efendim. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Dedim, açık olsaydı gelirdi şimdiye kadar.
<laughs> Gel Fatoş'cum. <laughs> Hani Dilara?
Gece yarısı oturmam.
Olsun canım, olacak.
Dilara, ev kızı değil Dilara.
Dilara kendi geziyor artık.
Olsun, olsun. Takılsın herkes kafasına göre. Hoş geldin Fatoş'cum.
Hoş bulduk canım.
Öpeceğim şimdi, geliyorum. Hoş geldin Ahmet abi, merhabalar.
Merhabalar. Merhaba.
Elif'cim hoş geldin.
Biz görmeyelim.
Caner ne haber kızım ya? Ay maşallah maşallah.
Ben de geldim.
Buyurun, buyurun, buyurun Ali Beyciğim, buyurun.
Ben de geldim.
Hoş geldin canım benim, hoş geldin.
Anne Cansu.
Hı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha açmadan çay.
Ne haber Fatoş'cum?
Sen de hoş geldin evine.
Ha, hoş bulduk. <laughs> İki
Çok güzel,
Doğru.
senelik bir şeyden
Oraya
güzel olmuş evin.
sonra.
seninle buraya buraya otursa.
O zaman hanım otursun.
Güle güle otur, sağlıkla, sıhhatle yaşa.
Sağ ol, sağ ol. Daha güzeli senin olsun inşallah Fatoş'cum.
Hayırlısı olsun. Allah sağlık versin.
Allah sağlık versin değil mi? Şimdi hasta olunca
Kaderini götür.
Aynen.
öncelik sağlık oluyor.
Abla oraya seninle buraya oraya.
Cam
<laughs> Neyi? Söyle.
koltukları.
<laughs> Ahmet abi diyor, ben diyorum ki koltuklar uymadı pek diyorum.
Evet, dayanmıyor.
Şimdi bu koltuklar otuz bin lira vardır bu koltuklar.
Yenisini al diyor Ahmet abim.
Ne otuzu?
Ben eski koltuklarımdan alacağım gene.
Ne otuzu?
İki sene önce on dört aldım.
Bu istikbal mi bu?
Şu an daha fazla.
Var.
İstikbal, istikbal.
Yok yok, güzel güzel.
on dört aldım.
Koltuklarınız gelsin. Kamera falan çeksin.
Babam az daha şortla geliyordu da.
Şey, gelsin ne olacak? Şort giymiyor mu hiç kimse?
Hmm.
Şöyle.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim. O sehpayı ne olacak?
Şu sehpayı da siz nereye oturacaksınız?
Biz masada otururuz.
Bu da senin olsun Yeliz.
Tamam Fatma teyzemle.
Yufka açarsın.
Şöyle alalım. Elif buna koy kızım sen.
Ne?
Buna koy.
Ben videoyu kapatınca yaparım bunu.
Yo yo ben öyle daha iyi böyle.
Siz iyi zahmet ettiniz.
Kız ne zahmeti. Erkenden haberimiz olsaydı.
Ben de çay demlediydim.
Hı.
Şeyden geldim, çarşıdan.
Elif biz oraya mı oturalım buraya mı oturalım?
Ya bir Ali'lere bir gitsek mi falan dedim.
Siz de böyle oturun.
O ara şey, bu dedi benim ayağım geriliyor falan, ben çay demledim. Uyuşukluk, şeylik, gerginlik falan. Bir daha neyse dedik.
Ama işte.
Şeker eklese miydik az?
Sonra Elif yazışma falan yapmış geldi.
Yani insan yattıkça ya çıkasın gelmiyor.
Davete gerek yok. Gelmek istediğinizde Fatoş.
Ee,
Milletten rahatsız ediyorsan alın bakalım.
yok yok yok.
Şeker sen alıyorsun değil mi?
Ne bileyim ben bazen eve, eve yumuluyorum kalıyorum evden çıkasım
Ben
Şey,
gelmiyor.
bazen uyku saatim oluyor.
bisküviler tatlı ya.
Abi bu saatlerde bana uyku geliyor. Neyin nesi ben de anlamadım.
Sabahları
Ben de yeter dedim ya.
Bir yatıyor sabah altıya kadar.
Sabah da erken kalkıyorum.
izindeyim, sabah yedide kalkayım ben.
Altıda da kalkıyor.
Ama bu saat dediği on.
He.
Hani
Ömer sabah kaçta kalkıyor?
Dün gece voleybol izledik sabaha kadar.
Altıda ayakta.
He, Cansu'nun şeyini gördüm
Sabah altı mıydı
altıda uyuduk.
hikayesini.
yattığımızda?
Niye, kimin voleybolu ya?
Milli maç vardı Amerika'yla.
He, he.
Onu izledik. E, gün ışığı biz yaptık.
Caner, gelir misin?
Cansu su var mı canım? Bir soğuk su
Var, soğuk getireyim,
Dolaba da,
var mı?
var var.
dolaba da atalım.
Ama akşam biraz o saatlerde serinlik çöküyor değil mi?
Ahmet amca sen de ister misin?
Su istiyor musun?
Yok şu an istemeyeceğim.
Valla bugün önceki günlerden iyi, biraz daha serin.
Caner mutfağa gelir misin?
Evet bugün serindi.
Daha sıcak.
Ne oldu Cansucuğum?
Caner'i çağırıyorum.
Benlik bir şeyse geleyim.
Anne sen de gidiyorsan niye Caner'i çağırdın?
Ay anasını.
Şu bisküvilerden, gofretlerden falan istediğin varsa al bak kendine tabağa. Çay da var.
Birkaç gün denize gittik işte. İki gün Yeliz'le gittik. Bir gün Caner'le gittik.
Biz daha denize başlamadık ya.
Bugün boğulan olmuş.
Güzel ama.
Nerede?
İki kişi, ikiz
Atak, Atakum'da.
Atakum'da. Atakum'da.
Ya.
Atakum'da iki
Ama can kurtaran da
Bugün mü dün mü?
ikizmiş.
var orada.
Birisi şeyde kayalıklarda herhalde
Dün dün.
İkisi de mi oldu?
kaybolmuş, boğulmuş. Diğeri de denizde. Bir tane de diğer çocukları daha varmış.
on iki yaşlarında çocuk ya.
O da kayıpmış. on iki ile yedi Üç çocuğu, üç çocuğu var adamın.
on iki ile on yaşında mı ne herhalde?
on iki ile yedi yaşında.
Üçü de mi?
Dün ama o, bugün değil o.
He, teki de kayıp. İkisi ölmüş.
Öyle kaybolan
Çocuğu bırak.
Diğeri de
Dün dün.
mı?
Dün olabilir.
kayıp. Dün olan o. Dün, bugün
Aynen dün.
Hayır çocuğu çocuğu öylece bırakmış mı denizde, ne yapmış?
değil o.
Üçü birden nasıl?
Ya Allah'ım ya. Bir şeye daldılar ve bu rip varmış rip Ali.
Rip, rip çekmiş.
Rip. Rip'in olduğu yerler varmış.
Bir akıntısı şöyle bir şey.
Çekiyormuş bile.
Böyle geliyor, sağ denizin içine doğru çekiyor.
Deniz evlerinin oradaymış herhalde. Ben öyle okudum.
He işte. Nasıl geliyor?
Abi böyle kıyıya doğru geliyor akıntı, diğer taraftan da içeri doğru gidiyor.
Geliyor. He.
O giden yönüne yakalanmış.
He işte.
Misafirlerimizi şimdi uğurladım. Ali Beyciğim eve bırakacak. Fatoş'cum biraz rahatsız. Hemen kendime bir Türk kahvesi yapacağım ve İnşallah keyifle içeceğim, heyecanla içeceğim. Filenin sultanlarına başarılar diliyorum. İnşallah e, destan yazacaklar, İnşallah birinci olacaklar. Dünya birincisi olacaklar. İnşallah diyelim arkadaşlar, İnşallah nasip olur. Hemen şöyle güzel bir kahve yapayım. Bizimkiler içmiyor. Hemen kendime kahve yapacağım ve maçı izlemeye geçeceğim. Bizim bugünümüz böyle geçti arkadaşlarım. E, mutfak düzeni falan yapacaktık. Misafirlerimizin gelme işi olunca kaldı. Sağlık olsun, yaparız. Ne güzel kapımızı açanımız var. Gelenimiz gidenimiz var. Maç başlamak üzere. Hemen kahvemi yapıyorum ve gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.